Bazı adamlar onları çok seven kadınlara onları sevmekten vazgeçtiklerini dürüstçe söylemek yerine çaresizce bir cevap arayan ve bunun için de kendilerini suçlayan kadınları kıdem tazminatı vermek istemediği için çalışanını yıldırmaya çalışan bir patron gibi kimi zaman her yaptıklarını eleştirerek, kimi zaman umursamayarak her daim diken üzerine yürütüp istifaya zorlarlar. Kadın belki istifa edip gider ama kovulmuş gibi hisseder. Yıldırılan, bezdirilen, manipüle edilen ve istifaya zorlanan çalışan kovulandan bile daha az hisseder. Öyle bir histir ki azlık, insan onu içinde sussa da gözleri dillerini tutamaz. Fer bir tek ölenlerin gözlerinden gider diye bilinir. Oysa ki bedeni kalmak istediği ama kalmasını istemedikleri yerden darmadağın giderken kendilerini sevdiklerini hep az görenlerin bir yandan da ferleri gözlerini terk eder. Bilmezler aslında. Az, aptal, yetersiz, deli, kıskanç, edepsiz, bilgisiz, anlayışsız ya da ukala. Sıfatlar hep değişir bu hayatta ve aynadaki değil, karşısındakidir asıl sebep insanın dönüştüğü her sıfata.